Aşağıdaki ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirip ulaştığınız harfleri sırasıyla kullanarak şifreyi bulunuz diyor. Bakalım hemen. Halk oyunları ülkemizin her yerinde aynı özellikleri taşır. Hayır. Karadeniz'de horon vardır. Ege'de zeybek vardır. Doğu Anadolu'da halay vardır. Dolayısıyla aynı özelliklere sahip değildir. Bir de yanlış işaretledik. K harfi birinci sıramıza geldi. Türküler mutluluklarını, hüzünlerini bir arada yaşayan halkımızın ortak anılarıdır. Kesinlikle doğru. Türkü, Türk'e ait demektir ve duygularda bizi birleştirir. O yüzden ikinci harfimiz Ü olacak. Düğün törenlerinden önce kız isteme, çeyiz sergileme, nişan töreni ve kına gecesi gibi geleneklerimiz yapılır. Kesinlikle doğrudur. Eskiden beri devam eden bir geleneğimizdir. O yüzden üçüncü harfimiz L olarak devam etti. Kültürel ögeler milletin kaynaşmasını, dayanışma ve birlik içinde yaşamasını sağlamaktadır. Evet, doğrudur. Kültürümüze sahip çıkarsak birlik ve beraberlik duyguları oluşur. T harfi geldi. Çinicilik sanatı Antalya ve Rize'de yaygın olarak yapılır. Hayır, özellikle Çinicilik sanatı Kütahya'da yapılır. Dolayısıyla yanlış, Ü harfini aldık ve dini bayramlarımız olan Ramazan ve Kurban bayramlarında aileler, akrabalar, komşular bir araya gelirler. Kesinlikle doğrudur. Buradan da R harfini alıyoruz. Şifremiz de kültür olarak çıktı. Aşağıdaki kültürel ögelerimizin hangi şehirlerde yaygın olduğunu yazınız diyor. İskender kebabı özellikle Bursa şehrimizle özdeşleşen bir yemeğimizdir. Aşağı baktığımızda telkari sanatı telin kırılarak yapıldığı bir süsleme sanatıdır. Özellikle Mardin çevresinde yaygındır. Geliyorum, halıcılık sanatı özellikle Isparta ve Manisa çevrelerinde yaygındır. Dolayısıyla buraya iki ilimizi de yazabiliriz. Ve cağ kebabı ise Erzurum'a özgü bir yöresel yemeğimizdir. Aşağıda verilen kavram haritasındaki ifadeleri en soldaki ifadeden başlayarak okuyunuz. İfadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek doğru çıkışı bulunuz. Bakalım. Bulgaristan geleneksel kutlamalarından bir tanesi de Surva Festivali'dir. Evet, Bulgaristan'da Surva Festivali kutlanmaktadır. Yani doğrudan devam edeceğiz. Bulgar mutfağının en meşhur lezzeti hellim peyniridir. Yanlış arkadaşlar, hellim peyniri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yöresel ve en yaygın lezzetlerinden bir tanesidir. Bulgar kültüründeki geleneksel müzik aletleri gayda, davul ve kavaldır diyor. Doğrudur arkadaşlar, bunlar Bulgar müziğine ait aletlerdir. Dolayısıyla çıktığımız çıkış kaç numara olacak? Üçüncü çıkıştan çıkıyoruz.
Aşağıdaki ipuçlarının hangi kültüre ait olduklarını tahmin edip yazınız. Pirinç benim temel yiyeceğim. Çubukla yerim, kimono giyerim, sumo benim spor dalımdır. Bu bilgiler Japon kültürüne aittir. Dolayısıyla buraya Japonya yazacağız. Baharatlı yemekler, rengarenk sarı elbiselerim, Holi Festivali meşhurdur. Bu kültür ise Hindistan'a aittir. Bale benim sanatımdır. Sarafan elbisemdir. Türk kültüründeki Nevruz Bayramı'na benzer Maslenitsa Bayramım vardır. Coşkuyla kutlarım diyor. Bu ülke ise Rusya'dır. Geleneksel Marteniça bilekliklerim baharın gelişini müjdeler. Surva Festivali'nde herkes eğlenceli zaman geçirir. Bu kültür ise Bulgaristan'a aittir. Geleneksel keçelerim, halılarım dünya çapında ünlüdür. Geleneksel şapkamız telpek, kış aylarında sıcak tutar. Bu da Türkmenistan'a aittir. Aşağıda görselleri verilen halk oyunlarımızı oynandığı yöre ile eşleştirip numaralandırılmış kutulara yazınız dedi. 1 numara Kafkas oyunu özellikle ülkemizin Kars-Ardahan çevresinde oynanan bir oyundur. Şıklara baktığımda buradaki harflere Kars-Ardahan yöresini Ç'de görüyorum. Dolayısıyla 1 ile Ç eşleşecek. Burayı eliyoruz. 2. Bar oyunu dedi. Bar oyunu Erzurum yöresinin yöresel oyunlarından bir tanesidir. 2'yi de D ile eşleştiriyoruz. 3'e baktığımızda Hora'nın Trakya yöresinde oynandığını biliyoruz. Dolayısıyla 3 numara B Trakya yöresiyle eşleşecektir. 4 numara Çayda Çıra. Özellikle Elazığ çevresinde oynanan oyunlarımızdan bir tanesidir. Dolayısıyla 4 ile de E'yi eşleştireceğiz. 5'e baktığımızda Zeybek Ege kıyılarında oynanan bir halk oyunumuzdur. C ile eşleştireceğiz ve halay ise Gaziantep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Diyarbakır çevreleri kalıyor. Cevabımızı A eşleştirip tamamlayacağız. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz diyor. Birinci soru, cesareti, mertliği, yiğitliği ifade eden Ege ve Akdeniz kıyılarında oynanan halk oyunudur. Bir numaraya Ege ve Akdeniz'de oynanan yöresel oyunumuz Zeybek oyunu gelecektir. Bunu yazdık ve 2'den devam ediyoruz. Bir toplumda nesilden nesile aktarılıp yaşatılan gelenek, görenek, inanış, düşünce ve sanat varlıklarının tümüne ne denir? Buna biz kültür diyeceğiz. Buraya kültürü yazıyoruz. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Japon kadınlarının geleneksel kıyafetidir. 3 numara K harfiyle başlıyor. Kimono'dur. Hemen yazdım. 4 numaraya geldim. Macarların yöresel yemeklerinden olan çorbasıdır dedi. Burada gulaş çorbasını yazmamız gerekiyor. Gulaş çorbasını yazdığımızda bu soru tamamlanmış olacaktır.
Devam ettik. 5. soru. Türkmenistan'da Mayıs ayının son pazar günü kutlanan ve dünyada bu alandaki tek bayramdır. 5 numarayı önce bulmamız lazım. 5 numara neredeydi? Tamam, aşağıda görüyorum. Neydi bu 5 numara? Halı bayramıydı. Sadece orada yapılan halı bayramıydı. Dolayısıyla bunu da buraya yazdık. Devam ediyorum. Hemen 6 numaralı soru. Bulgaristan'da Mart ayında takılan kırmızı ve beyaz iplerden yapılmış bilekliğe biz ne diyoruz? Hemen bir bakalım, 6 numara nerede, göremedim hala. 6 numara. Ha, bakın burada arkadaşlar. Biz buna Marteniçka diyoruz arkadaşlar. Hemen yazdım. Marteniçka'yı yazdık. Marteniçka. Tamam, bunu da hallettik. Devam ediyorum. 7. soru. At üzerinde oynanan geleneksel sporumuzdur. Geleneksel sporumuza cirit oyunu diyoruz. Bunu yazdık. 8. Pişirilmiş killerin ince bir ustalıkla boyanmasına dayanan geleneksel el sanatıdır. Çinicilik olacaktır. Dolayısıyla buraya da çinicilik yazıyoruz. Devam ediyoruz. 9. soru. Halısı ile ünlü ilimize bakıyoruz. 9 numara nerede? 9 numarayı göremedim. 9 numara burada arkadaşlar. Neresi olabilir? Isparta olabilir. Halısıyla ünlü Isparta'da Gördes halıları falan var. Dolayısıyla burayı yazdık. 10 numara baharın müjdecisi olarak bilinen 21 Mart tarihinde kutlanan bayramımız Nevruz Bayramı'dır. 10 numara burada Nevruz olarak çıktı. Ve sonuncusu ise ateşe doğrudan temas eden bakır kaplara özel bir kaplamanın uygulandığı el sanatına da biz kalaycılık diyoruz. Dolayısıyla buraya da kalaycılığı yazarak bulmacayı tamamlayabiliriz. Aşağıda verilen görselleri verilen geleneksel Türk sporlarımızın adlarını boşluğa yazınız diyor. Burada atın üzerinde bir oynanan oyun görüyoruz. Cirit atma oyunudur. Buraya baktığımızda Türklerin yöresel oyunlarından olan, geleneksel oyunlarından olan yağlı güreşleri görüyoruz. Dolayısıyla buraya yağlı güreş yazacağız. Ve sonuncuda da ok atan bir asker görüyoruz. Ok atan bir er gördüğümüze göre o yüzden burada da okçuluk diyeceğiz. Aşağıdaki haritada verilen illerle özdeşleşen geleneksel yemeklerimizi yazınız dedi. 1 numara Bursa ile eşleşecek yemeğimiz İskender kebabı olacaktır arkadaşlar. İskender kebabını yazdım. 2 numaraya baktığımda Trabzon'la hamsili pilavı eşleştirebiliriz. Hamsili pilav yazabiliriz buraya çünkü yöresel olarak orada çok yaygın yapılmaktadır. 3 numaraya cağ kebabı gelecektir. Erzurum'un yöresel yemeğidir. 4 numaraya baktığımızda Mersin'i görüyoruz. Mersin'e yazacağımız yemeğimiz tantuni olacaktır. 5 numaraya baktığımızda Gaziantep'e baklavayı yazabiliriz ya da beyran çorbasını yazabiliriz. Beyran diyebiliriz. 6 numaraya baktığımızda Konya'da etli ekmeği biliyoruz. Etli ekmek yazılabilir.
Ekmek yazdık arkadaşlar. Etli ekmek. Ve 7 numaraya baktığımızda Adana'da tabii ki Adana kebabı yenecektir. Dolayısıyla buraya da Adana kebabını yazıp cevaplarımızı tamamlıyoruz. Aşağıda Rusya ve Japonya kültürleri ile ilgili açıklamalara yer verilmiştir. Farklı kültürlere ait bu metinleri verilen uygun kelimelerle tamamlayınız dedi. Bakalım kelimelere. Maslenitsa'yı görüyoruz. Balalayka diyor. Sarafan, pelmesi ve kokoşnik dedi. Yemekleri nokta nokta en meşhur yemeğidir. Ekmek kulağı anlamına gelir. Sığır veya kuzu eti, un, yumurta ve sudan yapılmaktadır. Tuzlu suda haşlanır. Tereyağı, hardal, mayonez veya başka baharatlarla servis edilir. Diğer geleneksel yemekleri piroşki, blini borç çorbasıdır. Ünlü salataları vinegrettir. Bunların arasında en meşhur yemekleri pelmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla buraya bunu yazdık. Kıyafetlerine baktığımızda kadınlar nokta nokta adı verilen uzun ve kalın askılı elbise giyerler. Bu uzun ve kalın askılı elbiseye sarafan diyoruz. Bunu yazdık. Bu elbise nokta nokta adı verilen Rus başlığı ile giyilmektedir. Biz bu Rus başlığına burada da görüldüğü gibi kokoşnik diyoruz. O yüzden buraya da kokoşnik'i yazdık. Hemen devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz kutlamalarına baktığımızda kışa veda, bahara merhaba bayramı nokta nokta bizim Nevruz bayramına benzemektedir. Burada kokoşnik, pelmesi bunları yazmıştık zaten. Bayram olarak gördüğümüz Maslenitsa kalıyor arkadaşlar. Hemen yazdık. Maslenitsa bayramı bizim Nevruz bayramımıza benzermiş. Sanatı bölümünde herhangi bir soru sorulmamış. Müziğe baktığımda ise Rus müziğinin temelindeki eski halk şarkıları vardır. Ünlü halk şarkıları ise çoğumuzun dinlediği ve bildiği Polyuşka Polye'dir. Önemli müzik aletleri burada gördüğümüz bu resimde balalayka gösterilmiştir. Hemen yazdık. Balalayka'yı yazdığımızda etkinliğimizi tamamlıyoruz. Japonya ile ilgili eşleştirme etkinliğimiz var. Yemeklerine baktığımızda balıkçılıkta dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olan Japonya'da deniz ürünlerinden yapılan yemeklerin ayrı bir yeri vardır. Japon yemekleri denince akla ilk gelen nokta noktadır. Kesinlikle çiğ balık olan sushi gelecektir. Bu yemek ince şerit halindeki balıkların pirinç ve rulo ile kurutulmuş yosuna sarılmasıyla hazırlanır. Japonların severek yedikleri başka bir yemek de pirinç pilavıdır. Kıyafetlerine bakıyoruz. Japonlar düğünlerde, yeni yıl kutlamalarında, mezuniyet törenlerinde ve bayramlarda nokta nokta denilen geleneksel giysilerini giyerler. Biz bu Japon kıyafetlerine kimono diyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu sildik. Bu giysi vücudu saran ve bele obi denilen geniş bir kuşakla bağlanan dünyaca ünlü bir Japon giysisidir. Kutlamalarına baktığımızda Japon kutlamalarının en tanınmışı nokta nokta denilen Japon kiraz ağaçlarının çiçek açtığı Mart-Nisan aylarında düzenlenen çiçek seyretme festivalidir.
Çocuk Bayramı ise her yıl 5 Mayıs'ta kutlanır. Çocukların kişiliklerine saygı duymak için kutlanan özel bir gündür diyor. Bu sakura denilen bir ağaç türüdür arkadaşlar. Sakura ağacını da buraya yazabiliriz. Sanatına baktığımızda dünyada bilinen Japon sanatlarından biri Ikebana, yaşayan çiçek anlamına gelmektedir. Japon kağıt katlama sanatı ise biz bu kağıt katlama sanatına origami diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu boşluğumuzu da tamamlıyoruz. Zaten kimono, sushi ve sakurayı daha önce yerleştirmiştik.